Hepinize merhaba arkadaşlar, benim bugün sizlerle birlikte, evet, webcam'imi görüyorsunuz artık, webcam'imde bir çerçeve var. Orada Discord adresim ve YouTube adresim yazıyor. Ee, Discord'a arkadaşlar atarsınız belki, bilmiyorum, o yüzden yazdım. İsterseniz atabilirsiniz, isterseniz atmayabilirsiniz, bu size kalmış bir şey. Bugünkü videomuzun konusu e, G T A Vice City gizemleri ve Easter egg'leri olacak arkadaşlar. O yüzden ben direkt ilk gizemimiz olan Apartman üç C'ye geldim. Aşağıda videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gizemlerinizi bekliyorum. Aynı şey için, böyle gizem videoları için ya da easter egg videoları için G T A üçü de yapmayı düşünüyorum. Ee, bakalım inşallah yaparız. Bu arada eski versiyonda yapacağım bunu çünkü Definitive Edition'a bazı şeyler yok. O yüzden buraya geldik. Burada göstereceğiz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Şimdi kesintiye uğramadan hemen buraya geliyoruz. Daire üç C. Noktamızı da göstereyim arkadaşlar sizlere. Buradayım. Paint Spray'in hemen yakınlarındayım. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir banyo var. Bu banyoya giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada ayak izleri, kan izleri ve bir testere var arkadaşlar. Hatta bunu alabiliyoruz. Bunu alalım. Şimdi arkadaşlar bu banyoda bir şey yaşanmış ama ne yaşandığını kimse bilmiyor. Gizem çözüldü, çözüldü mü çözülmedi mi pek bilmiyorum. Ben bayağıdır çünkü buraya gelmedim. Hiç bilmiyorum yani burada ne olup ne olmadığını. Ama bence bu bir tane film var yine Miami'de geçen. Herhalde bir filmden alıntı yapıp da burayı yapmışlar. Yani G T A Vice'yi o yüzden çok seviyorum. Bazı filmlere çok güzel atıf yapabiliyor. O yüzden bu yüzden çok seviyorum G T A Vice City'nin. Burası da böyle. O yüzden şimdi kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Çok uzun anlatmak istemiyorum sizin canınızı sıkmamak için, bir de kafanızı şişirmemek için. Dışarı çıkıyoruz ve sıradaki gizemimize geçiyoruz. Arkadaşlar sıradaki gizemimizi çok uzaklaşmadım. Gene aynı noktadayım. Sadece şunu göstereceğim size. Evet.
I'm gonna get the beer pan
Arkadaşlar şu gazeteyi görüyorsunuz. Zombie Elvis found. Zombie Elvis bulundu. Aslında bulunmadı. Zombie Elvis Vice'ye tekrar zombi olarak geri döndü İsminde bir haber var. Bu G T A üçte de var arkadaşlar. G T A üçün orijinal versiyonunda, klasik sürümünde var. Ee, bunu bilmiyorum. Açık, açık söyleyeyim, gene bilmiyorum bunun gizemini. Ama sadece şunu söyleyebilirim ki aman tamam geçin, iki dakika bekleyemiyorlar. Evet. Zombie Elvis found diyor. Yani Zombie Elvis Vice'ye tekrar zombi olarak geri döndü isminde bir haber var. Gerçekliği bilinmez. Yani hiç görmedim Vice City'de böyle bir karakter. Ama belki vardır. Bazen mod yapıp da getirebiliyorlar. Modlarla getirebiliyorlar. Bilmiyorum. Ee, tam olarak. O yüzden şimdiki gizemimize geçelim.
Sıradaki gizemimiz için Little Haiti'deyiz arkadaşlar. Pizzacının o taraftayız. Hatta yakınlarda Kaufman Caps dükkanımız var. Şimdi arkadaşlar buranın gizemi şu. Gördüğünüz gibi Romero'nun tarafındayız arkadaşlar. Romero biliyorsunuz. Buraya geliyoruz. Buraya geliyoruz. Burayı görüyorsunuz. Çok mide bulandırıcı. Ama göstereceğim size. İsteyenler bu tarafı geçebilirler. Daha bir iki tane daha gizemimiz var. Onları da göstereceğim. İsteyenler buraya geçebilirler. İsteyenler izleyebilirler arkadaşlar. Arkadaşlar burası insan eti satıyor. Bayağı bildiğiniz insan eti satıyor. Rom Carnicero Romero Family Butchers. Burada inek resmi olduğuna bakmayın. Burası aslında insan eti satan bir yer. Hatta şu koldan anlayabiliyoruz. Bak işte beyin var. Ne bileyim başka şeyler var. Yani o yüzden burası çok mide bulandırıcı bir yer. Hiç hız kaybetmiyoruz. Direkt Romero mezarcı dükkanının arkasına geliyoruz. Bu arada biraz Haitililerle çatıştım. O yüzden ambulans geldi. Gene geliyorlar zaten. Arkadaşlar burada neyse. Ee, burada bir mezar var arkadaşlar. Burada dört tane mezar var. Ama bir tanesi açık. Neden bilmiyorum. Bak, bakın hiçbir şeyini bilmiyorum. Ya çok araştırmadım. Ben bil, ben, ben internet araştırdığım gizemleri size gösteriyorum. Yani çok bilmiyorum o yüzden. O yüzden şöyle göstereyim. Burada bir iskelet var. Mezar açık ve içinde bir iskelet var. Ben şahsen olayın şu olduğunu düşünüyorum. Düşünüyorum sadece. Allah Allah. Mesela buradaki kol olan adam, ne bileyim başka şeyler olan adam buradan alınıp bence buraya götürülmüş gibi duruyor. Bilmiyorum tam. Yani benim şahsi düşüncem arkadaşlar. Bir de mezarcının arkası normal. Mezar dükkanının arkası burası. Bu da böyle bir gizemdi. O zaman sıradaki gizemimize geçelim. Arkadaşlar sıradaki bir gizem değil, artık Easter Egg'lere geçiyoruz. Evet. İlk Easter Egg'imiz için hepinizin çok iyi bildiği V C M binasındaki Easter Egg. Hemen buradan giriyoruz. Çıkalım yukarı. Gördüğünüz gibi buradayız. Bunun yanında bir bina var. Hatta V C M'nin kendi binası diyebiliriz buraya. Şöyle bakalım hatta. V C M'nin kendi binası, bu yanında evet başka bir bina var. Arkadaşlar binanın şu penceresi. Şöyle göstereyim. Şu penceresi. Ateş ettiğim yer. Buraya hızlı bir şekilde atlıyoruz. Ve arkadaşlar karşımıza Happy Easter isminde bir şey çıkıyor. Bir yumurta çıkıyor. Mutlu Paskalyalar demek bu. Vice City Stories oyunu biliyorsunuz. Vice City'den iki yıl öncesini anlatıyor. Aa, bu da burada yapımın Vice City Stories'te bunun yapım aşaması var. Konuşamadım.
Hatta bunu sıkarsanız hiçbir şey olmaz. Sıkayım. Hiç bakın hiçbir şey olmuyor. Hatta bomba atayım. Gene hiçbir şey olmaz. Bakın. Hiçbir şey olmuyor. Yani zaten bir şey olmasını da pek beklemiyorum. Ama bu da böyle bir Easter egg'di. Bildiğin Easter egg'den harbiden Easter egg olmuş yani. O zaman sıradakine geçelim. Sıradaki Easter egg V K Chariot Hotel arkadaşlar. iki saniye sonra hepimiz göreceğiz ve karşınızda <laughs> ya bir çok kötü. Dediğim gibi isterseniz geçebilirsiniz. E, isteyenler kalabilirler bu kısımda. Ya neden böyle bir şey var bilmiyorum. Ben bunu sadece Easter egg olarak şey yapıyorum. Çok saçma. Ben şimdi bunu bir söyleyeyim. Bu arada bunun saatini söylüyorum arkadaşlar. Oynarsanız eğer burayı görmek istiyorsanız yirmi üç çift sıfır ve saat on ikide. Gece on ikide buraya geliyorsunuz. Ve burayı görüyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Ya onun içinde on iki bir geçe mesela direkt gidiyor. Direkt ışıklar dağılıyor. Çok değişik, o yüzden ben buraya geçiyorum. Ve sıradaki Easter egg'imiz için de dediğim gibi arkadaşlar geçebilirsiniz oraları. Öyle söyleyeyim. Sıradaki Easter egg'imiz için Malibu'ya giriyorum. Ben hemen sesi kısayım. Şimdi nerede sesi kıstım? Buranın içindeki müzikten telif yemeyelim. Buradan paramızı da alalım. E, çok belki geliyormuş şu an para. <laughs> Geliyoruz. Üst katına, en üst katına çıkıyoruz arkadaşlar. Hani bu Malibu Club görevlerinde ekibi toplayıp bir banka soygunu yapıyorduk ya. İşte banka soygununa kalan kıyafetle ilgili bu. Görüyorsunuz. Burası da böyle bir yer. Bu da bu bıçak. Ve banka soygunu kıyafeti. Yani kontrolleri değiştirelim. Arkadaşlar bu kıyafet on üçüncü Cuma filmindeki Johnny var ya. Onun kıyafetiyle birebir, hatta maskesiyle birebir aynı. Kıyafet demeyelim de. Aslında kıyafeti de aynı. Maskesiyle birebir aynı. Burada da ne görüyoruz arkadaşlar? G T A Vice City'nin on üçüncü Cuma filmine bir gönderme yaptığını görüyoruz. Yani ben böyle düşünüyorum. Sizin düşüncelerinizi aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Tekrar geçelim ve çok uzatmayacağım ve direkt sıradaki Easter egg'imize geçelim. Sıradaki Easter egg'imiz için aslında Easter egg demeyelim biz buna. Bir gönderme diyelim. Kamerayı düzelteyim. Hı. Bizim bunu gönderme diyelim. G T A Vice'den G T A üçe bir gönderme var arkadaşlar. Tam da karşımızda. Arkadaşlar bu sizce kim?
Get out of my way.
Yakında G T A serisini yapmıştık zaten biliyorsunuz. Daha sonraki bölümün yayınlamadım. <laughs> E, burada Claude Speed'i görüyoruz arkadaşlar.
I'm so freaking lost, it's not even funny.
G T A üçü, G T A üçü yönettiğimiz ana karakter. Claude Speed biliyorsunuz yarış tutkunu. Öyle söyleyeyim.
Wait up, friend.
E, yarış tutkunu olduğu için de arabalar çok fazla merakı var. Hatta kendisi San Fierro olduğu için San Fierro'da bir garajı var. Hatta o garajı G T A San Andreas'ta biliyorsunuz C J'ye veriyor.
Ve bundan sonra artık Liberty City'ye gidiyor. Ondan sonra G T A serimizi izleyebilirsiniz. Orada olanlar oluyor. Arkadaşlar hemen şöyle bakacak olursak gördüğünüz gibi Cloud Speed burada bir yarışı başlatıyor. Bratatatata yazıyor hatta burada. Bu Definitive Edition'a daha net görüntüsü var. Ama ben eski versiyonda çekiyorum bunu. Bu da böyle bir Easter egg'di. Sıradakine geçelim. Son iki tane kaldı zaten. Sıradaki noktamız Rockstar Games'in kendini çok fazla övmeyi sevdiği bir noktadayız. Rockstar Games kendi logosundan havuz yapmış arkadaşlar. Hatta geri gidelim. Şöyle. Ben bu havuzda hep şey denemiştim. Belki siz de denemişsinizdir küçüklüğünüzde. Sürekli böyle eğilirsek Tommy cidden boğuluyor mu diye düşünmüştüm. Öğrendim ki hiçbir zaman boğulmuyormuş. <laughs> Çok fazla bir hayal kırıklığı oldu benim için. Arkadaşlar Rockstar Games gene kendi oyununu belli etmek için böyle bir logo koymuş. Çok da güzel olmuş. Çok da güzel bir e, dekoratif olmuş burada. Dekoratif değil. Çok güzel bir havuz olmuş. Ee, böyle şekilli şüküllü bir havuz olmuş. O zaman son Easter egg'imiz için uzaklaşmıyoruz. Videoyu kesmeden devam ediyoruz. Hemen şuradaki Banshee'ye atlıyorum arkadaşlar. Buradan direkt malikanemize uçuyoruz. Çıkalım. Buradan direkt hemen malikanemize bir uçalım. Dediğimiz gibi çok fazla uzaklaşmadık. Direkt buradan malikanemize uçtuk. Hatta malikaneye şöyle bir giriş, havalı bir giriş yapalım. Son Easter egg burada. Bakın bu. Hemen kontrolleri ayarlıyorum. Diyor ki G T A Vice City'yi bitirdim ve alabildiğim tek şey bu iğrenç tişört. Bu son Easter egg'imizdi. Yani burada oyuncular nasıl bir atıf yapmak istemiş anlamıyorum Rockstar Games ama çok da değişik bir gönderme olmuş. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gizemleri ve easter egg'leri size kısa kısa anlattım. Bu arada webcam'imizin çerçevesi nasıl olmuş aşağıdan yazarsınız da çok sevinirim. Unuttuğum ya da yanlış bir şey, yani unuttuğum bir gizem ya da easter egg varsa ya da yanlış bir şey söylediysem affola. Bunları aşağı yorumlara yazabilirsiniz. O zaman benden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.